Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yeni videomuzda karşınızdayım.
Sen hakkında bir şey biliyor. Kurallar uygular. Babam da diyor ki can güvenliğimiz korkuyor adamcağız.
Bu sizlerle birlikte Bobby var.
Senem'de de.
Bobby ne yapıyor? Sizce uzanıyor koca burada.
Tut elini. İster misin?
Kediyi sevenler yoruma yazsın. Yazsın yoruma. Geçen gün size kameraman yapmayı öğretmiştim. Yaptınız mı bilmiyorum. Aa bak şunu ben daha yapmıştım. Bak böyle.
Anlat da bu yükün ardından kurtul artık yani şimdi.
Alpha Speakerman. Şöyle. Black kameraman onu yaptım.
Peki Abla. Bir şey söylemek ister misin?
Black kameraman, kameraman.
Bu fotoğraf sende neyi çağrıştırdı? Bir şeyler hatırlamana yardımcı oldu mu?
Kameraman var bir de.
Hep zorluyum beynimi, yemin ediyorum zorluyum yani.
Bir kere ne yaptım biliyor musun? Black kameramanla herkesi kapıştırdım.
İsmail'in fotoğrafını gösterdim söylemişler.
Black kameraman yap.
Olay sırasında İsmail'in bir fotoğrafını gösterdi. Yazık günah değil mi o çocuğa?
Bana günah değil mi ya?
Sana da günah ama, ama o hayatını kaybetti. Sana günah. Dur. Ha? Sana da günah. Ama o hayatını kaybetti. Ve sen de bu olayın artık bir cinayet olduğunu düşünüyorsun.
Of şu anda ayağımdan kalkacak gibi hissediyorum ya.
Ya.
Bakın. Heh, geri uzandı da. Şöyle.
Aklına ne geldi o İsmail'in fotoğrafını, olay yerindeki fotoğrafını görünce? Ne düşündün sen? Katil. Ne düşündün sen?
Şok geçirdim ama bir şey düşünmedim ya.
Şok geçirdin değil mi? Yani cesedi sen bulmuştun. Hani?
Elleri ayaklarıyla kopsaydı.
E niye o zaman şok geçiriyorsun? Niye şok geçirdin o zaman İsmail'in fotoğrafını görünce?
Oradan zaten artık çıkardı.
Ama sen cesedi sen buluyorsun.
Enerji. Bu nasıl bir sinerji Bobby?
Ben sadece karşısında gördüm. Bu kadar yüzünü şeyini görmemiştim.
Arkadaşlar canım ne istediğim bile çekmiyor ki.
Ben hiç aşağı inmedim.
Hangi videosu çeksem?
Acaba yukarıda bekledin mi? O sırada Taner'le şey mi onu öldürdüler sen yukarıda beklerken babanın söylediği gibi.
Bak ben ben bunu yedek niye almıştım? Black kameraman. Kameraman.
Sen kaldıramayacağın ne yaşadın sen orada?
İşte ben bunları artık almayacağım.
Niye anlatmıyorsun?
Niye?
Abla bir şey anlatmamak değil ya.
Sizce bunlar mı güzel yoksa şş,
Bak zorlayayım her gün Allah'ın günü zorlayayım kendimi ya. Bir şeyler hatırlayayım, bir şeyler düşüneyim de.
bunlar mı güzel
Burada varım yattım mı düşünüyorsun daha acaba ya.
Niye hatırlamıyorsun?
yoksa bunlar mı güzel?
Zorlamadığımı düşünüyorsun. Burada vardım mı, burada da vardım, uyudum mu düşünüyorsun ya?
Her gün Allah'ın gerçeği o an ben yaşıyorum ya.
Siz e, yorumlara bekliyorum. Bunlar mı güzel?
Ya bu çocuğa yazık günah değil mi?
Siz bunlar mı güzel?
Ben yazık günah değil demiyorum ki zaten ya.
Sana da, sana da yazık, ona da yazık. İşine gelmiyor.
Bir işine gelen varsa sizsiniz ya.
Konuşma, ben acı yaşıyorum şu anda.
Acı yaşamam demek ki ben kimseye ya.
Kalkabilecek durumda mısın?
Bugün sizlerle e, kameraman yaptığım videoyu izleyeceğiz.
Yoksa hayatın bitsin gidelim oraya. Ha? Tamam mı?
Hadi gelin kameraman yaptığım videoyu izleyelim.
Çekti ya. Yemin ediyorum ben demedim Allah çarpsın ben demedim ya.
Sen dedin. Ya burada görene.
Burayı çarptım ben demedim, araba orayı çek ben demedim diyelim abla ya.
Şöyle kanalınız.
Ben de her gün bir günümde her şey ortaya çıktı.
Arkadaşlar benim Roblox hesabımı çalmıştı, geri çıkardım. Burada ay Bobby yerim seni. Bobby abarttın ama sen de biraz.
Fotoğrafını görünce yüzünü geldi, aklına ne geldi?
Ya bakın.
Ya yaşadığım her şey geldi abla ya. O arabada yaşadığım savaş.
Böyle uzandı.
Çocuğun halini gördün.
Uy yerim Bobby seni. Yerim Bobby seni. Bundakinin aynısını dedim ya.
Ne hayat yaşadın ya?
Kameraman yapımı bu.
Ne hayat yaşadın ya? Seni yaşattı.
İzleyelim.
Ha oğlum elisi çıkıyor mu? Çıkıyor mu?
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşler. Bugün sizlerle birlikte kameraman yapacağız.
Kameraman yapacağız. Burada
Bildiğin kameraman arkadaşlar.
Aa, Faruk'un jandarma
kafayı küçültmeyi göstermiştim arkadaşlar size.
Şimdi, şimdi arkadaşlar. Ben tekrardan
Orada bilgi giden biri olduğu iddiası var, evet.
Arkadaşlar bir de kafayı küçültmeyi göstermiştim size.
Aynen. Bilgiler ona göre bizim bildiğimiz Allah, senin bildiğin ne var?
şöyle bir kameraman yapacağım.
Hadi gel yerimize geçelim mi?
Tam böyle. Böyle kameramanı
Bunu sildim arkadaşlar çünkü beyaz değil.
yapacağız tabii.
Onun yerine daha beyaz bir kameraman yaptım.
Kafasını küçülteceğiz. Çok konuşmadan videomuza başlayalım.
Anne Bobby birazcık çok abartmadı mı ya uzanmada?
İlk önce eldivenlerden yapacağız.
Anne eleme.
Yok yok, eldivenlerden değil.
Tamam sev.
İlk önce kafasını küçültmeden.
Ha, tamam yeter.
Tam bu kadar boyuna getirelim. Daha sonra tıkladığında böyle yapın. Kafasını ayırın. Böyle yapın. Krem büyütün. Büyütün. Normal insan boyutuna getireceksiniz.
Arkadaşlar siz takmayız. Bobby uyuyor ya. Böyle yapıyorduk. Daha sonra da böyle yap. Pardon.
Daha sonra da doğru iki dakika geçti.
Şöyle lat, latmayı.
Büyüt, büyüt, büyüt.
Heh. Böyle büyütüyoruz bu kadar.
Bu kadar geldi mi? Daha sonra da Nare iki dakika geçti.
Sizde beyaz yoksa e, onu, onu kullanabilirsiniz.
Hemen hızlı geçelim arkadaşlar.
Bunu değil. Hı? Ne kadar beyaz varsa onu kullanın.
Bunun aynısını yapacağım.
Şunu kullan. Şuradan e, üste çıktığınızda şöyle beyaz çıkıyor. Bu değil. Yakında belki böyle böyle bir beyaz gelebilir.
Böyle.
Varınca oraya arkasından araba geldi oğlumun. Öyle olmasa oğlum
Daha sonra da şöyle bir çizgi çek.
Böyle ayarladığımızda
Şöyle yapıyoruz.
şöyle.
Çizme özelliği bak böyle yapıyorduk.
Bakın arkadaşlar hızlı yaptığımı
Böyle yapıyorduk. Burada niyeyse sessiz konuşmuş. Anne beni böyle fotoğraf çeksene. Tam çekme. Videodan sonra çeker arkadaşlar.
şimdi
Hey baba kalkma kalkma.
Bu da yeni kaldı.
Tamam anne kalkmasın kalkmasın. Tamam uzansana anne.
Kuyunu sevdim bugün
Hı.
evet
demiş.
Tamam anne.
arkadaşlar daha olursa olur kamera
Sıcaktı arkadaşlar, beni ısınmadı.
ve bunu
Kaçırdım böyle şöyle.
güzel oldu. Şimdi giysilere geldik.
Bobby'nin yüzünü gördünüz arkadaşlar şu an.
Hop hop.
Kendi videomu kendi tek tepki veriyorum ya. Bu nasıl bir video Allah aşkına.
Nar altı dakika sürdü ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kan olsa da yine de şu anda kan ya ama yine de oyun bana e, kansa da halini getirdi.
Şurası kan. Burası kan.
Şu kameramanı bir sileyim.
Niye kameramı sildim arkadaşlar? Niye biliyor musun? Nara dokuz kırk dakika geçti. Ne zaman bir şey oldu.
Dayanamıyorum ya. Ben her an ölüyorum, her an diriliyorum ya.
İyi misin? Bediyeciğim gel Gökhan, gel müdahale et.
Bugün arkadaşlar Bobby'nin günü çünkü.
İşte kameramanımız hazır.
Arkadaşlar eskiden benim bir mavi ve sarı kuş, yeşil kuş, kuşum vardı ama eski günlerden bin dokuz yüz yirmi, iki bin yedi mi işte öyle bir
Böyle geçiyor.
Seher, ben sana hepsini göstermeyeceğim fotoğrafın.
kuşlarım vardı, öldü.
Bir bölümünü göstereceğim.
Onları hala özlerim. En çok dedelerimi özlerim.
Görmüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Onlar da öldü ya.
Ve
Seher, bana şunu söyler misin? Bir
Kameraman
işte de kameramanımız
arkamda dur. Şöyle bak, şöyle.
yaptım arkadaşlar.
geliyor.
Buna çok uğraştım.
Fotoğrafa bakar mısın sen?
Güzel değil mi arkadaşlar?
Kafasını da küçük yaptım.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
O kadar kan yok.
Sizi, sizin için o kadar uğraştım arkadaşlar ya. Bir beğeninizi de alırım.
Doğru diyorum.
Var ama senin her tarafında kan var.
Gibi tuvalet yapmayı da göstermiştim.
Tişörtünde.
Hadi arkadaşlar bay bay.